Aracımız Honda Civic. Yoğun taş yaralarımız var. Bunları çelik rötuş sistemiyle rötuşlarımızı yapacağız. %80-90 civarlarında tamiratını gerçekleştireceğiz. Yama boyalı, lokal boyalı gözükmeyecek. Yıkamayla kendi kendine dökülmeyecek. Çelik rötuş kendi kendine bir sistem. Allah-u Teala bize nasip etti. Bunun tamiratını yapacağız. %100 olmayacak. Yıkamayla kendi kendine dökülmeyecek. Yama boyalı, lokal boyalı da gözükmeyecek. Direk içlerinde vardı yoğun boyatmaları. Yoğun taş yaralarımız var. Yerimiz Osmaniye Sanayi Sitesi, Boyacılar Sokak. Bu birinci aşamaları. Bunlar aşama aşama zaten kendi kendine birdenbire olmaz bir defaya. Bu aracı sabahleyin zaten videolarını çekmiştik. Görselini güzelleştirdik. İki çeşit temizliğimiz, pastamız, çelik rötuşumuz, pastamız, boya koruması ve temizlik diye takip eden bir sürecimiz var. Temizliği yapılmadan, pastası yapılmadan komple araç yapıldığında veya tek parça yapıldığında rötuş yapılmaz. Yeterli.